Şimdi burada X artı Y artı 2Z eksi olasılık olarak 10 olsun hepsinin elektron sayısı veya 2 olsun. Yani 10 neon veya 2 helyuma benziyor olsun. Bu durumda X 1A, Y 2A, Z 7A veya 1A'daki hidrojen olacaktır. Yani X, Y metal, Z ise her iki olasılıkta da ametal olacaktır. Burada Y, X, Z sıralaması geçerli ilk şıkta. İkinci şıkta ise taneciklerin yarıçapı anyonken daha büyük izoelektronik olanlarda, katyon olanlarda da yükü büyük olanın daha küçük oluyor yarıçapı. O yüzden Bursa'da Z eksi X artı Y artı 2 olması lazım. O yüzden B yanlış. X 1A'da Y 2A'da metal, Z ise ametal. Atom hacmi yani yarıçap soldan sağa azalırken yukarıdan aşağıya arttığına göre X ile Y Z'ye göre bir alt periyottadır. Yani çünkü burada atom numaralarına dikkat edecek olursak 11, 12 olduğu zaman 9'dan büyük ve bir alt periyoda gidiyor. 9Z ikinci periyotta, 11, 12Y üçüncü periyotta veya diğer olasılığa baktığımız zaman 1Z birinci periyotta, 3, 4 XY ikinci periyotta. Yani her iki olasılıkta da gördüğümüz gibi X ile Y katyon olduğu için bu durumda bir alt periyoda geçiş yapacak. Yani X ile Y'nin periyot numarası dolayısıyla atom hacmi daha büyük olacak. Z ametal olduğu için genel olarak ametaller moleküler yapıda bulunur. Bu da Edirne doğru olduğunu gösterir. Cevap Bursa.